Yaşadığım gururu, sevinci, mutluluğu, heyecanı kelimelere sığdırmam mümkün değil. Sen başardın diyorlar ama hayır, ben başarmadım. Biz birlikte başardık. Birlik olduk, beraber başardık. Ama sizlere hep güvendim. Benim arkamda, yanımda, sağımda, solumda, önümde olacağınıza, beni koruyup kollayacağınıza hep güvendim. Sizler de benim güvenimi boşa çıkartmadınız.
O dilleri diyesinler, amanın oynasın eller.
Teşekkür ederim ben de. Seçim güvenliğine katkılarınız için teşekkür ediyorum size. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Ee, tebrik ediyorum öncelikle.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Küçük bir konuşma yapıp sonra da e, mazbatanızı teslim etmek istiyorum.
Tabii ki, tabii. Tabii ki.
Kıymetli misafirler, Soma ilçemizde iki bin yirmi dört mahalli idareler, idareler seçimini demokratik olarak başarıyla tamamlamış bulunmaktayız. Halkın iradesi sandıkla vuku bulmuştur. Kazanan belediye başkan adayımızı, belediye meclis üyelerini ayrı ayrı tebrik ediyor, başarılar diliyorum. Kesinleşen seçim sonuçlarına göre tanzim etmiş olduğumuz mazbatamızı hayırlı olması temennisiyle kıymetli Avukat Bey'e takdim etmek istiyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ayrıca Avukat Bey nezdinde beş Nisan Avukatlar Günü'nü birlikte çalışmaktan büyük mutluluk duydum. Başta Soma İlçesi avukatları olmak üzere tüm avukatların Avukatlar Günü'nü de şimdiden kutlamak istiyorum.
Sağ olun.
Tüm katkılarınızı şöyle bir takdim edeyim.
Başkanım böyle bakabilir miyim? Konuşmalarda hep bir arada olurduk kendisiyle sağ olsun. Ee, ve Soma'da gerçekten çok kıymetli, centilmence, seviyeli ve güvenlik içerisinde, huzur içerisinde bir seçim dönemi geçirdik. Tabii ki seçimlerin böyle bir huzur içerisinde geçmesinde kendisinin ve çalışma arkadaşlarının çok büyük katkısı var. Ben öncelikle kendisine, İlçe Seçim Kurulu Başkanı olarak kendisine, İlçe Seçim Kurulu Müdürümüze, personeline, tüm sandık kurulu üyelerimize, sandık kurulunda görev alan tüm arkadaşlarıma, müşahit arkadaşlarıma ve tabii ki diğer siyasi partilerin adaylarına, yöneticilerine teşekkür etmek istiyorum. Ee, kazasız belasız seçimleri tamamladık. Mazbatamı da aldım.
Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler.
Hepinizin bildiği gibi bankacılıktan sonra iki bin dört yılında Turgut Alp Belediye Başkanı olarak göreve başladım. İki dönem on yıldır Turgut Alp Belediyesi'nde belediye başkanı olarak görev yaptım. Manisa'nın büyükşehir statüsüne girmesiyle beldelerin tüzel kişiliği sona erdiğinden iki bin on dört seçimlerinde Soma Belediyesi'ne kontenjandan meclis üyesi oldum. dört yıl genel seçimlerde Soma Belediye Başkanımız Sayın Hasan Ergene Beyefendi'nin milletvekilliği adaylığı için istifa etmesinden dolayı Soma Belediye Meclisi tarafından bir yıllığına meclisin seçtiği belediye başkanı oldum. iki bin on dokuz seçimlerinde de partimizin beni aday göstermesiyle bugüne kadar da Soma Belediye Başkanlığı görevine devam ettim. Benim önceliğim şu oldu, değerli başkanım. Ben hiçbir zaman milli eğitimden, okullardan gelen talepleri geri çevirmedim. Çünkü bizim geleceğimizi inşa ediyorlar. Okullar bizim gençlerimiz, geleceğimizdi. Onun için yapmış olduğumuz gençlik merkeziyle, stadıyla, yavrum bir yüzme havuzuyla da bu gençlere verdiğimiz önemin benim için çok önemli olduğunu ifade etmek istiyorum. otuz bini seviyoruz. Soma için yapılacak, gelişmeler için yapılacak her şeyin için elimizi taşın altına koymaya bundan sonra da hazır olduğumuzu ifade ediyoruz. Başkanım, size güzel bir belediye emanet ediyoruz. Borcumuz yok. Kasada paramız da var. Çalışma arkadaşlarımız harika.
Öncelikle belediye başkanımız, çok kıymetli abim Sayın Ali Tulub'a görev süresi boyunca ilçemize yaptığı hizmetler ve Soma'mıza kattığı değerlerin, değerler için sizlerin huzurunda yürekten teşekkür ediyorum. Hep birlikte güzel ve seviyeli bir seçim dönemi geçirdik. Seçim sürecinde kin ve nefret değil, sevgi, saygı ve centilmenlik ön plandaydı. Bu nedenle seçime giren tüm aday arkadaşlarıma, siyasi partilerin yöneticilerine, üyelerine ve sempatizanlarına da yürekten teşekkür ediyorum. Sizlerin huzurunda parti rozetini çıkarıyor ve Sayın İlçe Başkanımıza emanet ediyorum.
Ben bundan sonra sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin değil, tüm Somalıların ve herkesin başkanı olacağım. Kimseyi kimseden ayırmadan, particilik ve hemşericilik yapmadan, haktan ve hukuktan ayrılmadan, yeteneğe ve liyakate önem vererek, sevgi ve saygı çerçevesinde başkanlık yapacağım. Kıymetli Somalılar, şarjlı matkaplar, tornavidalar hazır mı?